Sen dönüşsen karşındaki dönüşecek. Çünkü karşıda biri yok. <laughs> Aslında yok. Senden başkası yok. Bu alemi, bu sahneyi sen kendin seyrediyorsun. Ayşe abla geçen sohbeti güzel bir şey söyledi. Eskiden şunları, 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 şunları yapıyordum ben. İçim durmuyordu, dilim durmuyordu falan. Ama sonra bu ilimle tanıştım. Allah razı olsun. Konuşmak gelmiyor hiç hani çekiştirme, çekişme ya da bu tip şeyler ya da tartışma. Kendi haline bırakıp kendi halimde olmayı tercih ediyorum mesela. Ne oluyor? Hem yakmıyor hem hiç yanmıyor. Sisteme bırak zaten halleder ama zulüm görüyorsa sen o zulme de sürekli rıza gösteriyorsan bak Allah-u Teala ile ilgili tasavvuf kitaplarında şöyle bir cümle vardı hiç anlayamazdım. Allah zulmü irade eder ama zulme rızası yoktur. Hadi çözün bakalım. Allah zulmü irade eder ama zulme rızası yok. Allah-u Teala şeytani bilinci var ediyor. Bal gibi de önce seni zihne düşürüyor arkadaş ama sonra zihne düşmenden razı değil. Çünkü senin hakikatini bilmeni istiyor. O şeytanla mücadele edip o zihni aşmanı istiyor. Ama ilk başta da secde ettirmeyen yine kendi. Yani iradesi şeytanın secde etmemesi yönünde. İsteyen istediğini diyebilir. Ayet çok açık. Şeytanın başlı başına kendine ait bir iradesi yok ki zaten. Hani şeytan olarak bakanlar için söylüyorum.
O güzel, güzel bir söz.
Aynen öyle. Yani sen
Güzel bir söz.
Zaten şeytan ne diyor orada? Senin beni azdırmana karşı diyor.
evet çok açık bir şekilde bunu söylüyor. Tabii ikilikten bakanlar için direkt şeytanın ayrı bir varlığı var da o konuşuyor. Oysa şeytan orada doğruyu söylüyor. O bilincin oradaki seslenişi çok doğru. Beni azdıran da sensin diyor. Evet. Adolesanda ne oluyor ister istemez herkes? Nurhan ne güzel söyledi. Hayvan beslemek iyi de anan yapmak zorunda mıydı yani? Sen besleneceksin diye anan orada pokun içinde yüzsün. Sen orada keyif yap. Köylerde hepimiz öyleyiz. Ben yıllarca ahıra girdim, aşı yaptım. Çok da severdim yani. Hani bu şey meselesi, sağlıklıysan çok güzel bir şey hayvanlarla uğraşmak. Ama işte ne yapıyoruz? Bencillik. Sadri yarılıyor. Nurhan ben Nurhan'ım ya, benim ne işim var orada diyor. Anam sürünsün diyor mesela. <laughs> Öyle değil mi? Hepimiz öyleyiz. Ama seni işte o noktaya düşürüyor önce. Sonra da oradan özüne o saf alana geç istiyor. Ya bu kadar basit aslında.
Değil mi?
O yüzden biz hakikatimiz için ne diyoruz Gülsüm? Saf farkındalık alanından bakmak diyoruz. Kişiden seyir değil. Sen eğer Gülsüm'den seyredersen yine doğru değil. Ne anlatmaya çalışıyorum ben şimdi?
Gülsüm'den seyredersen zaten sen seyirci olmuyorsun ki o zaman. Yine o zihinde kalıyorsun.
Evet.
Yine içinde oluyorsun yani.
Çok güzel. Orayı açman için söyledim çünkü anlamamış olabilirler. Orayı biraz açar mısın?
Ya şöyle söyleyeyim. Bulunduğun cennet ya da cehennem fark etmez. Cennetteyken de dışarı çıktığında, cennetten çıktığını cehennemden cenneti seyredebilirsin. Ama cehennemden çıkmadan da, çünkü yanıyorum ya, cehennemden çıkmadan cennete temas etmeden de cehennemde olduğunu bilemezsin ki.
İşte bu kadar basit.
İçinde bulunurken, ya şöyle söyleyeyim. Hani burası salon, burası salon, burada yiyecek hiçbir şey yok.
En acısı da bu.
Ama ben yan taraf güzel ya. Mutfakta bir sürü yiyecek var falan. Ama ben şimdi oranın güzelliğinin farkında olamam ki. Nasıl olacağım?
Çıkmadın ki.
Önce buradan bir çıkmam lazım. Orayı bir görmem lazım. Görmeden bunu yapamam ki.
Biz Büşra'yı niye çağırdık buraya bu hafta?
Görsün diye.
Görsün diye. Yeniden enerjisini yükseltsin. Cennet boyutunun enerjisi harca bizim hani haddimiz değil ama en azından yüksek bir enerjiyle temas ettiğinde iyileşeceğini, o acılarını unutacağını ve orayı çok çabuk atlatacağını bildiğimiz için onu sürükledik. Ama o da zaten bunun farkında olduğu için yattığı yataktan çıkıp gece yarısı gibi bir zamanda geldi. Evet Mert.
Yani şey değil yani mekan olarak değil. Yani beden olarak değiştirmek değil yani sadece frekans olarak insan değiştirmek, ortam değiştirmek.
Tabii tabii. Tabii. Kasıt o değil. Frekans olarak. Aynen.
İdrak değiştirmek.
Aynen.
Yani
İşte biz ona cesaret edemiyoruz. Şimdi saplanmışız bir surete. Aslında temelde Gülsüm biliyor da bunu açık etmem ne kadar doğru ama Rabbimin bana fark ettirdiği bir şey oldu son 2 yılda. Yine de ne kadar hakikati bilsem de özellikle sevgi konusunda hassasiyetimiz çok. Gülsüm de öyle. Biz biraz böyle manyağız o konuda. Gerçekten ne kadar da bilsem hakikati sanki Emine'den bana akanı yine o suret üzerinden görürdüm. Ayna ya Emine. Yani Emine beni seviyor gibi algılardım. Mesela ben Emine'yi seviyorum. Çünkü bu algıdan çıkmak çok zor. Dalgadan dalgaya akıyor ya. Ama bana Rabbim şu son 2 yılda şunu öğretti. Gerçekten özellikle de kanalla koşulsuz saf sevgiyle gerçekten ama bir aynaya baktığında kendini görüyorsun. Anlatmaya çabaladığım şey ne anladınız mı bilmiyorum ama zihin orada değilse andan gerçekten hiç koşulsuzca karşınızdakini gerçekten özden bakarak kucaklıyorsanız, seviyorsanız öyle inanılmaz bir iştiyakla bir karşılık buluyorsunuz ki andan o sevgisi öyle bir akıyor ki aslında suret muret hikayeymiş, bunu anladım ben. Ve aynı cümleleri aynı noktalama işaretleriyle farklı suretler üzerinden duydum ben. Şu son bir yıl içinde öyle coşkun bir şekilde. Ve neyi öğrendim? Gerçekten kişi yok. Bunu yaşayarak deneyimledim.
Suret üzerinden
Belki basit ya da saçma geliyor şu an bu söylediklerim ama noktası virgülüne kadar aynı cümleleri duyamazsınız. Ve şok etkisi yaratıyor insanda. Gerçekten. Yani kaynak tek ve öyle çok seviliyorsun ki Berna. Ama sen Berna'da olduğun sürece, Berna'dan baktığın sürece bunu hiç bilemeyeceksin. Ve sen sınırlı algıda, sığ algıda kalmış böyle at gözlükleriyle aleme bakanlardan sevgi dilenciliği yaparak ömrünü tüketeceksin. Çünkü kaynağa yakın değiller. Kaynaktan uzak, alt bilinçte titreşen bir birim, emmarede levamede yaşayan bir birim zaten kendini sevmiyor ki seni sevsin. Kendini saymıyor ki sana saygı duysun. Ağzına geleni boşaltabilir. İstediği kadar ilmi anlamda üst seviyede olsun, bilgi çok olsun. Bilgi senin yaşamın için var. Eğer yaşama dökülemiyorsa o bilgi sadece Kur'an-ı Kerim'e göre hani Tevrat'ı sırtında taşıyan eşekler misali. Hamalsın sen. Ve işin en acı tarafı ne biliyor musun? Yükün çok, sorumluluğun çok ve yaşantın ona göre değilse vallahi odunun öyle bol olsun ki dibine düşersin cehennemin cayır cayır.
altında ezilir.
Altında ezilirsin yani.
O yüzden temelde Gülsüm çok güzel söyledi. Gülsüm'den değil, kendi hayatını hatta Gülsüm'ü dışarıdan seyredeceksin. Gülsüm'ü saf farkındalık alanından hem kendini hem de alemini seyredeceksin. Ben niye bu hastalıkla cebelleşiyorum? Ben niye sürekli ağlıyorum? Bu soruyu sorman için kendine ve hayatına dışarıdan bakman gerek.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi atalarımızın bir sözü aklıma geldi. Dost acı söyler diyor ya. Dost neden acı söyler? Çünkü dost senin göremediğini görüyordur.
Kesinlikle.
Yani senin işitmek istemediğini, senin göremediğini ya da görmek istemediğin şeyleri sana söylediği için aslında acı söylüyor. Aslında hakikati söylüyor.
Evet. Ve dost dediğin kişi kimdir dost? Biz Gülsüm'le gerçekten 10 yılı geçtik, çok geçtik. Ve birbirimize çok acı acı da söyleriz yani. Akile de özellikle mesela benim en salak olduğum zamanlarda bu 2 yıl işte bahsettiğim 2 yılda o kadar çok uyardı ki beni yani. Hatta yumruk tokat atacak elinden gelse o kadar kızdı yani. Ama sen işte o merhamet var ya, o merhamet, bahsettiğim merhamet. O insana öyle büyük bir zulüm veriyor ki eğer normal sınırların üstünde olduğunda, ama sen onu empatiyle yapıyorsun, işte birlik hissiyle yapıyorsun falan ama karşındaki zihinde. Karşındaki zihinde sen onu daha diyorum ya şey yapıyorsun, yükseltiyorsun sürekli egosunu. Duymuyorsun bazen. Daha doğrusu duymuyorsun değil. Duyuyorsun da işitmiyorsun. O yüzden kendi hayatına lütfen dışarıdan bak. Çünkü tik tak tik tak işliyor. Bir anda yok olacaksın.
İşitiyorsun, itaat etmiyorsun. Ayet ne diyor? İşittik ve itaat ettik diyor. İşitiyorsun da itaat etmiyorsun.
İnan bana aslında işitmiyorsun.
Hayır, senin için demiyorum ama
Hani normalde işitsen uygularsın. Duyuyorsun da aslında hani çünkü işitme başka bir şey. Duymak ayrı bir şey. Bak duyuyorsun gelip geçiyor. Duyuyorsun gelip geçiyor şimdi.
işittik derken o duymayı anlıyor zaten.
Evet.
İşittik ve itaat ettik derken o hani buradan girip buradan çıkmıyor. Burada kalıyor artık.
Ha, işittik ve itaat ettik. Evet doğru.
Hani ayet var ya öyle, işittik ve itaat ettik diyor.
Şimdi oturdu. Evet evet şimdi anladım. Evet. Aynen aynen.
Orada mesela gördük ve itaat ettik demiyor. Anladık ve itaat ettik demiyor. İşittik ve itaat ettik diyor.
İşittik. Yani aldım, hazmettim ve ona göre hareket ediyorum. Hani nereden bakarsan bak, ilmin sonu yok ya, tekamülün de sonu yok aslında. Evet Mert.
Aslında şöyle işitmek, görmek falan konuştuk ya şimdi. Ağzını söyler, işit, kulağınla işitirsin ya bu duyguyu kendi kendine yapabilirsin ama yani görme olayı muhakkak bir yerden seyretmek lazım yani. Yoksa diğer türlü bakıyorsun ama kendini seyredemezsin.
Kesinlikle.
Dışarıdan ayna muhakkak bir göz lazım, bir şey lazım.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsun.
Ama kulak dediğin gibi sen istediğine kadar söyle bir şekilde sana gelir işitirsin olayı.
Evet.
Ama görme olayı muhakkak bir ayna, bir cisim, bir nesne, bir şeyler olması lazım yani.
Şimdi yine Büşra'ya geleceğim. Alınmasın, biraz ağlattık onu ama şöyle şimdi bir sürü söylemin, bir sürü zannın, bir sürü belki çirkin sözün muhatabı olmuşsun şu son yıllarda. Kendin söyledin ama o aynalar işte alt bilinçten ve o sözler seni ne hale getirmiş? Bir süre sonra Büşra'dan çıkarmış, sen kendinden şüphe etmeye başlamışsın yani. O yüzden diyorum her söyleyene değil, dostun söylediğine bakacaksın.